Arkadaşlar hazır.
Büyük felakete sebep olan depremlerin ardından Kocaeli'de tüm siyasi kuruluşlar yardımlarını Afet Koordinasyon Merkezi olan eski bir süpermarket alanında bir araya getirdi. Geçtiğimiz günlerde Fırıncılar Odası'nın göndereceği ekmeklerin Hicret Vakfı aracılığıyla deprem bölgesine gönderildiği haberleri yapılmıştı. Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın toplantı salonunda konuyla ilgili açıklama yapan Fırıncılar Odası Başkanı Ali Sarı, yardımların bazı vakıflar tarafından alındığı iddiaları asılsızdır ifadelerini kullandı.
Orada bizden aldığı ekmeği dağıtırken video çekimi yaptı. O da mevcut zaten, suçlanan şeyde o. Biz bu ekmekleri vakfa verip vakıf kendi adına deprem bölgesinde değil de vakfında kullanılacak diye ithamda bulunuyor arkadaş. Tabii ki öyle bir şey olmadı. Bütün sivil toplum örgütleri gibi bu vakıf da deprem bölgesinde bu ekmekleri biz 3000 tane verdik. O da parayla veya bilmiyorum Çayırova bölgesindeki fırıncı arkadaşlar herhalde verdi. 5000 ekmek de başka yerlerden alıp 8000 ekmek dağıtmışlar orada. Allah kabul etsin.
Sarı açıklamasının ardından Kocaeli'den 200 bin ekmeğin Kocaeli Fırıncılar Odası olarak bölgeye gönderildiğini belirtti.
Mezkur afetin yaşanmasının ardından Türkiye Fırıncılar Federasyonu tarafından 5 milyon adet ekmeğin bölgeye sevk edildiğini ve ilk 4 günde 175 bini kargo uçaklarıyla olmak üzere 25 bin ilimizden hareket eden tırlarla olmak üzere toplamda 200 bin adet ekmeği Kocaeli Fırıncılar Odası olarak tarafımızca bölgeye sevk edildiğini bildirmekteyiz.